Neden diyorum biliyor musunuz? Sokakların efendisi. <laughs> Günaydın. Bir çekeyim şunların güzelliğini. Maşallah, maşallah. Görüşürüz. Sağ olun. Teşekkürler. Hadi gel. <laughs> Ay annem benim. <laughs> Hadi gel, gel, gel. Gel. Arkadaşları vardı da e, onlar Doberman, anne ile kızdı. Ondan sonra e, çok seviyorlar Blumi'yi. Babası götüremedi. Öyle söyleyeyim. Ee, neden diyorum biliyor musunuz? Sokakların efendisi geldi diyorum. Aycanların efendisi, çünkü benim Blumi'm çok efendi, düzgün. Hani derler ya, çeşit çeşit insan var. Ee, çeşit çeşit de haycan var. Kimisi agresif oluyor, kimisi e, çok sevgiden şımarıyor. E, kimisi de e, benim yavrum gibi oluyor. Annesini hiç üzmüyor. Biliyor ki annesi yorulacak, annesi üzülecek. Çok seviyorum onu. İyi ki varsın yavrum benim, canım benim. İşte böyle her gün bana da bir yürüyüş oluyor. İnanın şöyle tavsiyem, bol bol yürüyüş, tempolu. Çünkü mecbursunuz sabah akşam en azından iki sefer çıkmaya. Ama ne şeker hastalığınız kalıyor, ne yüksek tansiyon hastalığınız kalıyor. Çünkü neden? Damarları açıyor. Kan, kalp güzel pompalıyor. Dolayısıyla kendinize de bakmak zorunda kalıyorsunuz. Evde oturmuyorsunuz, pintileşmiyorsunuz. Dolayısıyla hayatı dolu dolu yaşıyorsunuz. E sizi de seven bir tane BulMy gibi bir evlat var. Evet, gerçek evlatlarımız da var ama e onlar evleniyorlar. Hani derler ya, ekmek bölündü. E herkes eviyle haşır neşir. Ama işte kapılar kapanınca ben yavrumla beraber kalıyorum. Yani benim için maşallah oğlum. Hep dua ediyorum. Bana da ömür ver ya Rabbim. Oğluma da ömür ver diyorum. İyi ki de varsın. İyi ki de kızım seni almış. Oralara girme yavrum. Oralara girme çocuğum. Girme anneciğim oralara. Hadi gidelim. Gidelim mi? Bugün işte dediğim gibi pazartesi Mahmurluğu mu desem acaba? Yani ben de de hayır bak. Bak, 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 bak. Orada ne arıyorsun şimdi sen? Gel buraya. Buraya gel. Çık, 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 çık. Çık, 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 çık. Çık oğlum, çık, çık. Ot yemek yok, çık. Çık. Aferin sana. Aferin sana. Anneni dinle yavrum. Gel, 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 gel. Gel. Arabalar geliyor yavrum. Arabalar geliyor anneciğim. Anneciğim. İşte böyle. Yani dediğim gibi işte Amerikalılar, Kanadalılar, eee, İngilizler, yani tüm dünya ülkeleri hep herkesin evinde biliyorsunuz mutlak surette bir haycan var. Polonya sokaklarında mesela asla bir tane hayvan yok. Çünkü neden? Mecbur tutmuşlar. Her eve bir haycan demişler. Ha bu hayır, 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 hayır. O bir durmuşsun. Gel. Ee, şöyle ki ya kedi ya da köpek alabilirsiniz demişler. Yani gel anneciğim benim, gel oğlum benim. Gel yavrum benim. Annesi. Yani böyle işte geziyoruz. Temiz hava, bol gıda. Bu çok çok önemli. Velhasıl ben onu bakıyorum ama o benim sağlığıma da çok iyi geliyor. Çok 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 çok. En azından yalnızlığımı gideriyor. Gel anneciğim, gel yavrum. Ot yemek yok annem. Ben sana veririm ot. Yani. Anladın mı? Ne oğlum benim. İnşaatlar çok aşırı derecede kentsel dönüşüm var. Ee, dolayısıyla çok yoğun trafik sıkıştı yine. İstanbul'umuz yenileniyor, öyle söyleyeyim. Anneciğim neden sen bu kadar ot yemek istiyorsun bugün? Anlayamadım. Sakıncalı mama da yemedin yavrum. Sakıncalı da değil. BulMy, BulMy, haydi. Hadi gidelim. Gel. Gel. Gel, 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 gel.
Gel. Arabalar, trafik sıkıştı. Bağsız bir tane kaycam var. Dolayısıyla onun yanından götürmek istemedim. Dalaşmalarını istemiyorum çünkü yoruluyorum açık söylemek gerekirse. Neden bağlarını çıkarıp yürütürler ben de anlamış değilim yani. Neden? Evet. Böyle bir gün. Bugün pazartesi, pazartesiye merhaba dedik. Umarım güzel saatler geçirirsiniz, mutlu olursunuz. İş güç sahibi olanlar bol kazanç, bol para, başarı versin Rabbim. İyi günler dileklerimden hepinize sevgiler diyorum. Hoşça kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek verin derim. Ee, videolarımızı izlerseniz çok sevinirim. Bu size maddi külfet vermez en azından. Hani izlemek istemiyorsanız da açık tutun. Bize destek olun. İyi günler. Hoşça kalın.